Tekrardan merhaba. Kutudan son çıkan ürünümüz de buydu. Philips'in 8'li akım korumalı prizi 50.000 euroya satın aldık dermişim. Bu gayet uygundu Amazon'da. Gayet başarılı görünüyordu fiyat olarak da. Dedi ki abi bunu da alalım. Aldıktan sonra haliyle bir de açalım. Şimdi açacağız ama gel gelelim biz şeyi nereye koyduk? Evet, maket bıçağımızla buna bir tık atalım. Güzel bir. Bu yeterli sanırım. Evet, ürün geliyor. 2 metre kablosu var. 8 tane soketimiz var. Çıkışımız 8 prizimiz. Evet, usulca çıktı. Burada bir adet tabii klasik kullanım kılavuzu ama yani bunu da gerek var mı tartışılır. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Değerleri yazıyor mu burada? Şu şekilde 8 tane AC priz, 2 metre örgülü kablo, 900 Joule dalgalanma koruması var. <clears throat> Değerler şöyle yazıyor. 8 tane AC priz, 2 metre örgülü güç kablosu, 900 Joule dalgalanma koruması var. Güç engelleyici var. Aşırı gerilim koruması, çalışmadığında prizlere güç verilmiyormuş. Dahili otomatik çocuk güvenlik prizleri de var. Evet. İçeride prizler dolu. O zaman bunu kenara alalım. Abi bunu kenara aldıktan sonra kabloyu da gösterelim. Kablo şu şekilde örgülü. Sistemi buna emanet edeceğiz. Tabii bir UPS de alacağız ama onu da buna bağlarız herhalde. Şimdilik sistemi buna emanet edeceğiz. UPS gelene kadar 40-90'ımız ziyan olsun istemeyiz tabii. Yine benzer şekilde anakartımız, RAM'lerimiz, şunlarımız, bunlarımız. Şimdi bunun bir güzelliği de şu. Bakın prizler asimetrik yerleştirilmiş. Yani tık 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 tık. Yani bu tarafa bakarken kafalar burada bu tarafa bakacak. Dolayısıyla bir prizi taktıkta diğerini kullanamama gibi bir problemimiz yok. Şurada çok tatlı bir tuşum var. Tuş gayet hoş. Burada bir tuş var ama onun ne olduğunu henüz çözmedik. Arka taraf böyle. Duvara sabitleme aparatlarımız, daha doğrusu deliklerimiz, çiviyle çakatabiliriz. Malzeme kalın, hissiyat güzel. Evet, Philips'e güveniyoruz. O da herhalde bizi boş çıkarmayacaktır. O zaman hanemize hayırlı olsun diyor. Bunu burada kesiyoruz. Beğenip paylaşıp abone olmak, beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.